Son olarak şey sormak isterim. Kızılelma burada hemen herkesin önünde fotoğraf çektirdiği ürünlerden bir tanesi. Burada bir prototipi görüyoruz. Gökyüzünde ne zaman göreceğiz?
İnşallah 2023'te Cumhuriyetimizin 100. yılında ülkemizin ilk muharip insansız savaş uçağı olan Kızıl Elma'yı uçurmayı hedefliyoruz.
Altında mühimmatları da gördük. Onların tamamını kullanabilecek mi efendim?
Tabii artık ülkemiz biliyorsunuz kendi mühimmatlarını tümüyle Türk savunma sanayinin tasarladığı mühimmatları hem geliştiriyor, hem üretiyor, hem de sahada kullanıyor ve sadece bir mühimmat değil, bir kocaman bir mühimmat ailesinden bahsediyoruz. Hepsini Akıncı'da kullanabiliyor. Yine aynı şekilde Kızıl Elma'da kullanabilecek.
Tam takvim vermekten pek hoşlanmadığınızı biliyorum ama en azından Kızılelma için 2023'ün ilk yarısı mı, ikinci yarısı mı?
İnşallah, inşallah hedefimiz 2023'ün ilk yarısında uçurmak.
Çok teşekkür ederiz.